Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel ve ailesinden çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, Mavi yavaş yavaş büyümeye başladı ve artık anaokula bu yıl başlayacaktır. Ve artık anaokula gidiyor ve çok güzel görüntülerini de sizlerle paylaşmış olacağız. Mavi çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Anaokula başlayan Mavi'ni tabii ki babası Caner Yıldırım da yalnız bırakmadı. İlk gününde onu yalnız bırakmayan Caner Yıldırım da muhteşem bir görüntüyle ekranlara gelmiş oldu. Sen Çal Kapı'ndan çok sevdiğiniz ve başrollerinde Hande Erçel, Kerem Bürsin olmakla çok güzel bir, muhteşem bir yaratıcılık kabiliyetli ve mükemmel iki isim. Hanker çifti her zamanki gibi hoş görüntülerle yine ekranlarımıza geliyor ve onların tatil görüntülerini sizlerle paylaşmaktayız. Hanker çifti ve onların ailesi, yakınları, sevdiklerinden muhteşem görüntülerimiz olacak ki sizler için paylaşacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.